Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Müge Anlı programında sinirler gerildi. Anlı ile çok sayıda kadın taciz ettiği iddiasıyla hakkında sayısız şikayet bulunan Sinan Sardoğan arasında kavga çıktı. Hakkındaki taciz iddialarını her fırsatta yalanlayan ve savunmasıyla başta Müge Anlı olmak üzere herkesi sinirlendiren Sinan Sardoğan bugünkü canlı yayında Anlı'nın kendisine hesap sorması üzerine patlayan Sardoğan, "Sinirlenirsen sinirlen, ne yapacaksın? Bak Müge Hanım, adamı sinirlendirme. Geçen beyninden kan getireceğim diyordun, niye getirmedin? Hadi getir" dedi. Anlı ve Sinan Bey'in tartıştığı anlarda ise canlı yayındaki ses kısıldı. Öte yandan Sinan Sardoğan önceki günkü yayında Müge Anlı'nın bacaklarına bakarken yakalanmıştı. O anlar fark eden Anlı, "Benim de bacaklarıma bakma, sana bir uçarım buradan, yararım beynini senin" demişti. Sardoğan ise "Senin bacaklarına mı bakıyorum" diyerek kendisini savunmuştu.